Van Gıda e, hiç bildiğim bir hisse değil. Baştan şunu söyleyeyim, çok teknik analize de uygun bir hisse değil. Yine de e, yapalım. Düşeni var ve elli gün desteğini aldığı net görünüyor. elli gün desteğine çok yakın da, yani elli gün desteği demeyelim. Şöyle diyelim. sekiz yetmiş dört, e, yetmiş sekiz ya da sekiz yetmiş olarak kabul edin. Akılda kalıcı olsun. Desteğini alıyor. sekiz lirada da yirmi kuruşta, sekiz lira yirmi kuruşta elli gün var. Yani ikisi de kullanılabilir. Bir sıkışma da var burada. Şöyle bakın, hacimlerin de onayladığı bir sıkışma var. Zamansallık yirmi yedisi ama tabii yukarı kırılım olursa yirmi yedisinden önce o daha pozitif etki eder. Ee, onun için burada yukarı kırılımı takip etmek doğru, doğru olandır. Aşağı bir hareket olursa sekiz lira yirmi kuruş desteğine dikkat. Onun altında altı altmış var. Çünkü daha da aşağı giderse üç on sekiz var. Yukarı giderse de ilk direnç on otuz, ikinci direnç on bir seksen yedi. Buraları aşması da gerekiyor ki yani yukarıya bir hareket başlatsın. Şu anda bir yükselen akım çizmek mümkün değil. Yani ha çizeriz, zorlarız, şöyle çizeriz. Zaten biraz da dengesiz hareket etmiş, onu da söyleyeyim. Şöyle bir yükselen akım da çizeriz ama o da gördüğünüz gibi kırılmış olur aslında ya da kırılmaya yakın olur bu yükselen akım. Çok doğru olmaz yani. Buradaki hareket çok sağlıklı olmadığı için. Yani alınır, alan olabilir, saygı duyarım ama ben almam o yükselen trend içine. Onun için ortalamadan yürümek benim için daha kolay olur bu tür bir kağıtta. Ee, kısaların tabi burada kısa e, ortalamaların da altında. E, yani görünüm tam bir yatay sıkışma şu anda. R S I de yatay, M A C D de yatay. Yani nereye baksanız o yataylığı zaten grafikte net şekilde e, görüyorsunuz. Bunların dışında Van Gıda için çok söylenecek bir şey e, yok. Arkadaş, bunu isteyen arkadaş bir başka hisse istemiş. Bir de ona da bakalım. Kiler, e, valla onda da düşen trend vardı. Zaten geçen bir çizdik. Yanlış hatırlamıyorsam o düşen trend de devam ediyor düşmeye. Yani bir iki on desteği var burada. iki on beş desteği var. Yani avans verip iki on da alabilirsiniz onu. Ee, oraya da şimdilik uzak gibi duruyor yani. Bir gelmiş gitmiş ama düşeni kıramamış. Yani Kiler gayrimenkulde şu düşenin kırılması lazım. Bütün ortalamaların altında kağıt iki yüz güne doğru gidiyor. Yani bir elli yedi iki yüz gün desteği diyelim, kötü bir durum olursa yani bir elli yediye gelirse kırılmaması önemli. E, bir elli yediye kırarsa başka bir macera olur. Arada da bir doksan altı iki lirada dediğim gibi güçlü bir destek olarak e, beklenebilir. Çünkü yani orası çok fazla e, takıldığı, işlemin yapıldığı e, bir alan. Çok daralmış zaten. Hani kağıtta bir Baktığımız zaman e, yani şu geçmişteki hacimlere işte yüz milyonlar falan olmuş böyle tabii tırmanışta. Şu anda e, bu hacim dokuz on milyona kadar da düşmüş. Yani aslında parasal hacmi düşündüğünüz zaman çok e, kötü hacim denemez ama lot miktarı açısından e, yani bilmiyorum. Yani çok da şey değil, yani çok da iyi değil hacmi. E, Borsa İstanbul ortalamalarının çok altında bir hacim var kilerde. E, bu ne zaman e, tabii tekrar hacimle beraber kırılım yapar. Hacimle beraber, yani dikkat edin. Yani hacim de arayacaksınız kırılımda. E, şu alanı kırar düşeni, ondan sonra bir e, yükselen akım belki çizilebilir ama şu anda aşağı. R S I da hafif yatay bir aşağı yön. Yani profil çok uygun. R S I ile de e, M A C D ile de çok uygun. O da hafif yatay e, aşağı yön. Yani bir destek bulmuş gibi şimdilik e, bu iki lira on kuruşlarda falan bir destek bulmuş gibi duruyor. Ki orası da bir e, önceki aslında hareketin direnç alanı, destek bulduğu yer. Kalırsa, ha onu da söyleyeyim, yani bu iki lirayı kıramazsa e, iki lira on kuruşları falan kalırsa buralarda yirmi altı Kasım, yani Kasım'ın sonunda bir zamansallığı var bu trendin. Zamansallıktan kırılır. O zaman döner bakarız zamansallıktan kırılırsa ne oluyor ne bitiyor diye. Herkese iyi haftalar dilerim. Herhalde unuttuğum bir şey yoktur. Bakıyorum özel bir formasyon da yok. İyi pazarlar.